Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Uşak Sivaslı Tatar Kazası'nda ceviz atlamadayız. Ceviz hasatı görüldüğü gibi bu şekilde, silkilmesi bu şekilde. Traktöre bağlanıyor. Hasadı bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde silkilmesi oluyor. Yerden atlanıp kurumaya bırakılıyor. Burada da bu şekilde üzümlerimiz var. Evet arkadaşlar, bu şekilde hasadımız. Traktör yardımıyla teker teker ağaçlardan cevizlerimiz dökülüyor.
Arılar olsun çek. Can var olsun. Onlara mı atlayamam bunu? Karıştırmaz mı?
Bu şekilde bağlanması oluyor.
Bu halatı yukarıdan bağlıyoruz. Aşağıdan bağladığımızda kökler zarar görebilir diye.
Evet, kolay gelsin arkadaşlar.
Kökler zarar görmesin diye yukarıdan bağlıyoruz dallardan.
Evet, bereketli olsun arkadaşlar. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Şimdi bu ceviz hasatı nasıl oluyor? Tarif edebilir misiniz?
Bu cevizin hasatı Ekim 15 gibi başlar.
Evet.
Amerikan Chandler cinsi ceviz.
Evet.
Aşağı yukarı 15 dekar bir cevizlik. Bunun silkelemesi bu şekilde olur. İşçilikten tasarruf artı daha çabuk kurumaya yatkın. Şimdi bunu silkeleyeceğiz. Ama emeceler altından toplayacak. Ondan sonra kabukları soyulacak. Daha sonra kurumaya bırakılacak. Ve satışı olacak.
Bunun satışını nasıl yapıyorsunuz? Nerelere gidiyor şimdi?
Satışı Türkiye'nin her tarafına gider bunlar. Ekseri Antep tarafına gider. Baklava üzerine kullanılır.
Evet.
Zaten bu cevizin amacı da ticari amaçlı bir ceviz. Amerikan Chandler dedikleri cinsten. Ya bu şekilde yani.
Evet. Halat bağlaması bu şekilde oluyor arkadaşlar. Biraz yüksekten bağlanıyor.
Yüksekten bağlanır.
Ağaçların ters yönüne doğru bağlanıyor. Kırılmaması, yarılmaması için.
Çatal ayrımlarında ters yöne tutarız ki traktörü çekince dallar yarılmasın. Gövdeden ayrılmaması için kalın dalları seçiyoruz. Ana dalları. Bazen kafana da düşebilir.
Evet arkadaşlar, bu şekilde silkeleme oluyor. Evet, sizden de bir şeyler alalım. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hoş geldin.
Bu şekilde oluyor değil mi şimdi bunun hasadı?
Aynen.
Traktör yardımıyla.
Hassas bir vaziyette ayarlamak lazım. Çünkü bittiğin anda dala ayırma yapıyor.
Evet.
Çok dikkat etmek lazım.
Bunları yerden topluyorsunuz, atlıyorsunuz, kurumaya bırakıyorsunuz.
Aynen.
Kuruduktan sonra toptancı veya halden gelip alıyorlar sizden değil mi?
Aynen doğru. Tabii. Ekseri iş piyasa, Antep, baklavalık. Bunlar da değerlendir.
Tamamdır, kolay gelsin.
Böyle üzümlerimiz var, ayvalarımız var.
Çekelim bu şekilde, biraz daha çekelim tarlamızı.
Bu aradan yok.
Olmaz.
Buradan gel.
Evet arkadaşlar, halatın yönü çok önemli. Bunlar daha atlanacak. Bunlar da hinnap var. Bunlar da atlanacak kalmış. Bunlar da ayvalarımız. Evet arkadaşlar, ceviz hasatımız bu videomuz burada sona ermektedir. Kanalımıza destek verip abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız seviniriz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdi öbür tarafa da atlayanların yanına gidelim. Bir de atlanmasını çekelim arkadaşlar.